Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte başka bir çiftlik oyunu oynuyoruz. Bu arada ben de kuzenim gibi şey yaptım. Hileli indirdim. Ne kadar para harcarsam o kadar param yükseliyor. Şimdi buradan bunları yapmamı istiyor. Yapalım hemen. Su dökelim. Şöyle. Zaten oyunu oynamayı biliyorum. Ben bunu eskiden de oynuyordum. Ağacı sallayacağım. Dokunarak mı sallıyoruz ya? Yok böyle. Sağ sola kaydırarak. Arkadaşlar bu arada bu saatte de sizin için video çekiyorum. Saati görüyorsunuz. Saat 4 sayılır. Hemen şöyle şurayı da yapalım. Şu. Arkadaşlar bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Şöyle sulayalım. Diğer yarısı bunu yapıyor. Burayı da indirelim. Burası bayağı büyük oluyor galiba. Burada kocaman yer açıldı. Kedi alalım. Şunları satalım. Şöyle buraya bunları satalım. Burayı da büyütelim. Büyüdü bayağı. Artık oradan şeyde tutabileceğiz balık. Dolmuş. Şey aldım. Şey aldım. Bunları satalım.
Bundan fazla da çıkardım. Hepsini alacağım. Ve tıklayabiliyorum ya. Şu anda 99 kaç oldu, bayağı oldu. Şu anda hepsine bir işçi aldım. Artık oralarla çok uğraşmayacağım. Şöyle. Ne be? Sadece bunu mu bıraktım ya? Şimdi tamam. Şöyle şimdi balık tutayım. Nasıl balık tutacağım? Burada bekleyeceğim mi? Neyse gidiyorum ben. Bu arada şuralarda niye işçi yok? Şöyle burayı da büyütelim. Tamam. Bunları buna verdim. Şurayı da açalım. Burayı da bayağı büyütüyoruz. Şöyle. Burayı da açtık. Bayağı büyüyor. Şunları da alalım. Arkadaşlar burada abone olup like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Burayı da açalım. Şuradan gidelim. Biri 20K, biri 80K.
Şurada bisiklet var. Neyse ya biz şimdi buradan gidelim. Bayağı bir yer açtım buradan. Saat kaç? 4'ü 1 geçiyor. Arkadaşlar burada yeni FIFA videosu attım. Onu da izleyin. Böyle geçelim buradan. Online oyunu beğendim. Buna evet dersen bana sanki yorum yaptırıyordu. Öyle bir şeydi. Şuradan da yer açalım. Tüm ambarları alıyorum. Burayı da açalım. Burayı da. Bu arada bu oyunu ileri indirdiğinizde geliştirmek çok kolay arkadaşlar. Burayı da açalım. Burayı da. Burası kocaman bir şey. Çok büyük oldu bu ya. Arkadaşlar bu arada 20 Haziran'da herkes karnede kaç aldı? Karnesi nasıl onu da yazsın. Ben de videoda söyleyeceğim. Böyle yıka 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 yıka. Bu ne zaman bitecek başka? Buralar. Şurada alalım. Bu ne ya? Bunları da hiç toplayamayacağım. Bu neyse bro. Neyse arkadaşlar bu videoda o kadar olsun. Abone olup like atmayı, yorum yapmayı, bu videoyu paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bu arada diğer FIFA videomu falan da izlemeyi unutmayın.